Arkadaşlar merhaba, İtopya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlere haftanın ürünü olarak bu güzel M S I üç yüz kırk üç monitörü tanıtacağız. Bu monitörün özelliklerinden başlayacak olursak bu monitör iki K bir monitör ve de bin R curve'e sahip. Bu da nedir? Size en güzel görüş açısını vermek için dizayn edilmiş bir curve. Onun haricinde bu monitörün farklı özelliklerinden bahsetmek istersek de otuz dört inçlik monitör aynı zamanda yüz altmış beş hertz bir milisaniye tepki süresine sahip, çok güzel bir panele de sahip. Bu da nedir? Rekabetçi oyunlarda veyahut da çalışmalarınızda en pürüzsüz görüntüyü elde etmeniz için tasarlanmış özel bir panel. Bunun haricinde bahsetmek istersek bu monitörde H D R dört yüz de var. Yani siyah dengelerini çok daha net görebiliyorsunuz. Ve de on bitlik bir panel kullanmışlar ekstra olarak. Ha derseniz ki yüz altmış beş hertz bir milisaniye panelin haricinde M S I bu monitörde ne yapmış? Smart Gaming adında bir yapay zeka eklemiş. Bu yapay zeka bize nelere imkan veriyor? Öncelikli olarak ekledikleri Soundtune ile bütün arka plandaki gürültüyü engelleyip daha temiz takım arkadaşlarınızla veyahut da iş arkadaşlarınızla konuşurken daha temiz bir iletişim kurabiliyorsunuz. Bunun haricinde ikinci olarak Optic Score adlı geliştirdikleri özellikle crosshair'ınızda zoom yapıp bir nevi çok uzaktaki hedefleri görüp sniper gibi onları avlarken onlar sizden yani habersiz bir şekilde büyük ihtimal ya sizi raporluyor olacaklar hile diye veyahut da oyunlarına devam edecekler. Üçüncü olarak da normal monitörlerde bildiğimiz Dark Stabilizer'ı burada Night Vision olarak getiriyor ve de bu da ne yapıyor? Siz karanlık bir ortama girdiğinizde siyah dengesini içinde bulunan H D R'da da birleştirip size kusursuz bir görüş sağlıyor en karanlık noktalarda dahi. Ve son olarak da ki ben bu özelliği çok beğendim. M S I bu güzel monitöre bir de konsol modu eklemiş. Nedir bu konsol modu? PlayStation beş ile çalışan konsol modu gelen sinyali dört K olarak alıyor ve de size en pürüzsüz şekilde veriyor. Normal Q H D monitörlerde siz bu sinyalleri Full H D alarak bir genişletme yapıyor monitörünüz ve de görüntü kaybı, kalitesiz görüntü gibi sorunlar yaşarken bunu PlayStation beşte M S I direkt dört K'yı algılıyor ve de böyle sorunlar yaşamıyorsunuz. Bunların haricinde monitörün eğer ki fiziksel özelliklerine gelecek olursak burada çok güzel bir kulaklık askısı koymuşlar. Önüne bungee cord koymuşlar. Ve de benim en sevdiğim yönü kenarlıkları görünmeyecek kadar küçük. Çok güzel olmuş. Örneğin iki monitörü birleştirdiğinizde veyahut da üç monitörü birleştirdiğinizde herhangi bir bezel removal almanıza gerek kalmıyor. Bu da size ekstra cost masraftan kurtarıyor. Örneğin bungee de keza böyle ve de kulaklık askısı da böyle. Adamlar bunları da düşünmüş. Ekstra olarak da söyleyecek olursak minimal veyahut da küçük bir masanız varsa da gördüğünüz gibi her şeyi derli toplu bir şekilde tek bir monitörle de halledebiliyorsunuz. Ha ekstra olarak bunları düşündüğümüzde masamıza ne koyarız dediğinizde ben mesela bir telefon tutucusu acaba koymamışlar mı dedim masamda koyabileceğim. Çünkü ben oyunlarda veyahut da çalışırken telefonumu sürekli görmek istiyorum. Burada da çok güzel bir çözüme gitmiş. Telefonunuzu direkt ekrana yansıtarak Picture by Picture modunda hem kullanabiliyorsunuz hem de yanda işinizi yapabiliyorsunuz veyahut da oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Bunların haricinde de Tercih edilen, zaten yıllardır da bildiğimiz M S I'nin çok güzel R G B ışıklandırması Mystic Light yine bu monitörde de mevcut. Ekstra olarak da söylememize gerek var mı artık bilmiyorum ama FreeSync'i de koymuşlar. Yani ekranda herhangi bir yırtılma olmadan en pürüzsüz şekilde işlerinizi halledebiliyorsunuz. Bu videomuzda haftanın ürününe yakından bir bakış attık. Haftanın ürününe özel fiyatıyla açıklama kısmında bağlantıyı bulabilirsiniz. Bir sonraki İtopya videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.